Merhaba, bugün yirmi bir Eylül iki bin on bir Çarşamba. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Bizi takip edenler bilirler. Dün paylaştığımız analizimizde çok farklı beklenti ve haberlerin uluslararası piyasaları dengede tutmaya çalıştığından ve çok sert hareketler beklenmediğinden bahsetmiştik. Dow Jones Endeksine baktığımızda yüzde sıfır nokta sıfır yedi yükselerek on bir bin dört yüz sekiz seviyesinden kapanış yaparken S and P beş yüz ise sıfır nokta on yedi gerileme yaşadı. Özetlersek yatay bir gün geçiren Amerikan borsaları, e, sonrasında Asya piyasalarında da pozitif seyirler hakim. Bunun en büyük nedeni dün başlayan ve bugün de devam edecek olan F E D toplantısının bu akşam saatlerine sonlanacak olması ve ardından F E D Başkanı Bernanke'nin yirmi bir on beşte yapması beklenen konuşması. Konuşma sırasında ekonomiye destek vermeye yönelik sinyaller bekleniyor. Bu konuşma beklentileri karşılayan şekilde sinyaller gelirse parite bir nokta otuz beş seviyesine doğru harekete geçebilir. Tabii önemli olan bu söylemlerin ne kadar net olduğu, eğer net bir destek yerine destek verecekleri şeklinde yorumlanabilen üstü kapalı açıklamalar gelirse etkisi biraz daha az olacaktır. Yurt içi piyasalarda da bir anda yalancı bahar yaşandı. S and P Türkiye için not arttırımı kararı ile, e, yatırım yapabilir ülke statüsüne girdiğini açıkladı. İşte yalancı bahar burada yaşandı. Bir anda tüm endeksler yükselmeye başlarken Türk lirası değer kazanmaya başladı. Fakat yabancı para cinsinden kredi notunda bir değişiklik olmadığını, sadece T L üzerinden yatırım yapabilir bir ülke listesinde girildiği açık anlaşılınca işler değişti. Yapılan işlemlerin büyük kısmı geri verildi. Dolar tekrar bir yetmiş dokuz direncinin üzerinde tutunmaya çalışıyor bu sabah saatlerinde. Ekonomik haberlere baktığımızda ise günün en önemli haberinin yirmi bir on beşte Amerika'dan geleceğinden bahsetmiştik. Bunun dışında saat on yedide gelecek olan var olan konut satışları verisi de küçük hareketlere neden olabilir Amerika'da, daha doğrusu dolar açısından. Şimdi günün diğer gelişmelerine bakalım. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Görmüş olduğumuz gibi Euro dolar paritesinde e, bazı göstergeleri silmek zorunda kaldık. Bazı trend çizgilerini yeniledik ve e, şu anda da yeni trend çizgilerimizi çiziyoruz. Ve Fibonacci düzeltme seviyemizde bakın şuradan şuraya kadar olan e, hareket olarak belirledik şu an için. Biraz daha orta vadeli düşündüğümüzden. Ve görmüş olduğumuz gibi şu anda mavi çizgiler Fibonacci düzeltme seviyelerini gösteriyor bize. Yukarıdaki ve ortadaki. Şimdi bakın yakınlaştırırsak şöyle bir e, dünkü hareketin, bakın tam şuradaki hareketin Fibonacci düzeltme seviyesinden aşağı geldiğini net olarak görebiliyoruz. E, bugüne bakarsak bakın hareketli ortalamayı yine deyip deyip aşağı hareketler sergiliyoruz. Bu nedenle yönümüz hala yukarı değil, aşağı hareket çok çok daha kuvvetli gözüküyor. Ee, bunu çok net olarak söyleyebiliriz. Gördüğümüz gibi kullandığımız stokastik göstergesi de şu anda zaten e, seksen seviyesinden yavaş yavaş artık aşağı tepkiler vermeye başladı. E, bu nedenle bu seksen seviyesine yakın yerlerden verilen aşağı tepkiler muhtemelen hızlı bir aşağı hareketi de çağrıştırıyor olabilir. Bunu da göz önüne almakta fayda var. İlk hedefimiz şurada görmüş olduğumuz gibi bir nokta otuz altı on sekiz olacaktır. Ardından zaten görüyorsunuz ikinci seviyemiz otuz beş seksen üç ve buranın da altında bir nokta otuz beş yirmi altıya kadar da aşağı hareketin devamı gelebilir. Ee, zaten bunun altında otuz dört doksan dört seviyeleri bulunuyor. Özellikle F E D toplantısından da beklentiler doğrultusunda olumlu sonuçlar çıkarsa e, şuradaki trend çizgisinde zaten dışına çıkıp muhtemelen dediğimiz gibi bir otuz beşlere doğru bir hareket gerçekleşecektir. E, bunu da zaten az önce belirtmiştik. Bu nedenle yönümüz hala yukarı duruyor. Şuradaki e, aralık bakın bir otuz yedi otuz beş ile bir otuz yedi yetmiş arasındaki aralık eğer ki yukarı doğru geçilirse muhtemelen artık bundan sonra hedefimiz otuz sekiz otuzlar olacaktır. Buradaki bölgeye de hızlı bir şekilde parite geçebilir diye düşünüyoruz. Şu bölgeye dikkat etmekte de fayda var. Günlük pivot noktamızın altındayız şu anda. Bakın bir otuz altı yetmiş yedi seviyesinin altındayız. Bu nedenle aşağı hareketin devamını beklemek daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyoruz bugün içerisindeki stratejimiz. Sterlin dolara bakarsak görüntü çok çok da farklı değil. Yine hareketli ortalamaya yakın yerlerden dönüşler gerçekleşiyor ve satış sinyallerimizi de biz de yerleştiriyoruz doğal olarak. Çünkü aşağı hareket çok daha sağlıklı bir şekilde devam edecek gibi duruyor. Şu anda yine bakın bir nokta elli yedi sıfır dokuzda olan E, pivot noktamızın altında altındayız şu anda ve birinci destek seviyesinde değil, buradan yavaş yavaş tepki vermeye başladı. E, bu birinci destek seviyemizde elli altı yetmiş beş civarlarında. Bakın saatlik grafiklere daha net olarak gösterebiliriz. Tam şurası. elli altı yetmiş beşten eğer ki bu seviyeyi kırarsak muhtemelen dün de gördüğü en düşük seviyede olan elli altı elli ikilere kadar bir geri çekilme yapabilir. Burayı kırması durumunda da zaten muhtemelen elli altı on sekize kadar da bir geri çekilme yapabiliriz gün içerisinde. Yönümüz hala e, aşağı almaya devam ediyor gördüğümüz gibi. Zaten stokastik göstergemizde yine aşağı doğru büktü boynunu ve muhtemelen bu da bir aşağı hareketi gösterecek. Bakın tam seksen seviyesinde bunu da yerleştirirsek e, buradan zaten şu seviyelerin önemli olduğunu görebiliyoruz. Bu seviyelerden bir aşağı harekette tekrar gelip daha önceki dip seviyelerin altına da inebilir. Dolar franga baktığımızda ise dolar frangda e, bakın saatlik grafikte bakıyoruz, burada kısa vadeli olarak yukarı hareketin devamı geliyor. Bakın hareketli ortalamamız da çok güzel bir şekilde izliyor ve burayı destek alıyor. Bu nedenle yukarı hareketin şu anda ikinci direnç seviyesinde olan e, parite sıfır nokta seksen dokuz otuz sekiz seviyesinde olan parite, eğer burayı da kırarsa muhtemelen e, bu sabah da test ettiği seviye olan seksen dokuz yetmiş dokuzun da üzerine çıkıp muhtemelen bir seksen dokuz doksanlara ulaşacaktır. Üçüncü hedef seviyesine kadar bir hareket e, harekete devam edebilir. Bu beklediğimiz yukarı hareket nereye kadar geçerli diye düşünürsek çok güzel bir noktamız var. Bu da hem hareketli ortalama hem de günlük pivot noktasına çok yakın bir seviye olan sıfır nokta seksen sekiz elli sekiz. Bu seviyeye doğru bir aşağı hareket e, gelir ve burayı kırarsa muhtemelen e, aşağı hareketin devamını tekrar getirebilir. seksen sekiz on, e, seksen yedi yetmiş sekiz ve seksen yedi yirmi sekiz seviyeleri önemli destekler. Ama dört saatlik grafiklere baktığımızda e, bu seviyenin biraz daha aşağılarda olduğu hareketli ortalamanın, yani seksen sekiz sıfır beş civarlarının altına inmediğimiz sürece orta vadede yukarı trendin bozulmadığını da görüyoruz. Bunu da söylemekte fayda var. Dolar Japon yenine baktığımızda ise dolar Japon yeni hala aşağı hareketine devam ediyor. Bakın dört saatlik grafiklerde trend çizgimiz burada. Bu çizgi kırılmadığı sürece, ki bu şu anda ikinci direnç bölgesine denk geliyor. yetmiş altı yetmiş beş civarlarına. Yani yetmiş altı yetmiş beş kırılmadığı sürece e, yukarı hareket biraz gerçekten zor gözüküyor. Aşağıdaki şu anda ikinci destek seviyesi yetmiş altı yirmi beş seviyesi test ediliyor. Bu seviyede kırarsa zaten muhtemelen yetmiş altı onlara doğru bir hareket tekrar gerçekleştirecektir. Gördüğünüz gibi zaten bu sabah saatlerinde de e, açılıştan sonra Asya piyasası açıkken bu seviyeye kadar gelip buradan bir destek almış durumda. E, yine tekrar bu seviyenin test edilmesi muhtemeldir.
Altındayız şu anda. Altına baktığımızda ise yine dört saatlik grafiklerde daha net olarak göreceğiz. Bakın şurada görmüş olduğumuz üçgen formasyonu içinde kaldığı sürece altın e, hareketine bu sınırlar içerisinde devam edecektir. E, ve bakın şuradaki tepe noktasında görmüş olduğunuz gibi stokastik seviyemiz de e, neredeyse aynı seviyelerdeydi. Burayı, burasıyla aynı seviyelerdeydi. E, ve yine aynı şekilde bu hareketin devamını getirme ihtimali kuvvetli. Yine aynı seviyedeyiz. Buradan başlayan bir aşağı hareket muhtemelen pariteyi şurada görmüş olduğumuz destek seviyesi yani bin yedi yüz yetmiş dokuz nokta otuz ikiye kadar taşıyacaktır diye düşünüyoruz. Şu trend çizgisinin çok da fazla geçmesini e, beklemiyoruz e, bugün içerisinde, eğer ki yatay ve şu bant içerisinde hareket devam edecekse. Bu yüzden şuradaki birinci destek seviyesi olan bin yedi yüz yetmiş, e, tam net seviyesi pardon, bin yedi yüz yetmiş sekiz nokta seksen altı seviyesi, bu seviyeye kadar bir hareket mümkündür. Fakat burada satıcılar tekrar e, karşımıza çıkabilir. Eğer burası kırılırsa buranın altında bin yedi yüz altmış sekiz nokta doksan yedi, buranın altında bin yedi yüz elli üç nokta sıfır bir destekleri bulunuyor. E, teker teker tekrar hareketler buralara kadar gerçekleşebilir. Hareketli ortalamamız da şu anda buralarda olduğunu dikkat edersek e, muhtemelen bin sekiz yüz yirmi bir seviyelerin üzerinde e, artık yavaş yavaş yukarı trend sinyalleri gelmeye başlayabilir. E, dikkatli olalım. Bu, bu saatten sonra, yani on dakikadan sonra artık yukarı hareket ihtimali de kuvvetlenecektir. Ve ondan sonra bin sekiz yüz otuz altı nokta yirmi hedefler olacaktır. Son olarak dolar T L'deyiz. Dolar T L'de az önce bahsettiğimiz gibi dün yalancı bir bahar yaşandı. Ee, Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülkeler sınıfına girmesiyle beraber bir anda aşağı doğru yaklaşık dört yüz pip civarında aşağı hareket eden parite, pardon dört yüz seksen yedi pip civarı, evet, e, dört yüz seksen yedi pip aşağı hareket eden parite muhtemelen e, zaten ondan sonra gelen haberlerin sadece Türk lirası ile ilgili olduğu, dolar cinsinden herhangi bir e, düzeltme olmadığı anlaşılınca tekrar verilen karlar, e, satışlar tekrar yerine kondu ve yaklaşık iki yüz puan civarında, iki yüz altmış altı puan civarında bir yukarı hareket gerçekleşti. Ve bugün de bunun devamı geliyor. Açıkçası dört saatlik grafiklerde hala bir şey değişmiş değil. Hala yukarı trendin devamı gözüküyor. Şuradaki spekülatif bir hareket olması nedeniyle çok da fazla dikkate almamakta fayda var. Fakat yine hareketli ortalamanın altına geçememesi ve bunun altında bir kapanış yapamaması e, hareketin tekrar yukarı doğru, yani bir seksen yetmiş beşe kadar devam etme ihtimali kuvvetli tutuyor. Buranın üzerinde bir seksen bir seksen dört ve bir seksen üç altmışlara kadar da hareketin devamı gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Evet, günlük analizin bugün de sonuna geldik.
Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.